Sevgili arkadaşlar, özel güvenlik, genel kolluk ilişkileri dersimizin giriş konuları dersle ilgili olan anahtar konular ve genel kolluk olacak. Güvenlik, temel hak ve özgürlükler, hukuk kuralları, suç ve suçüstü kavramları, yetkiler, görev yeri ve zamanı, üniforma ve teçhizat, silah taşıma ve bulundurma yetkisi, kamu görevlisi olma ya da sayılma durumu, önleme ve adli boyutlu suç kavramı, bağlı olunan makamlar, soruşturma ve kovuşturma, sorumluluk ve denetim gibi kavramlar dersimizin anahtar konuları olacak. Önce güvenlik ve suç kavramına tekrar değinelim. Bu iki kavram insanlık tarihi kadar eskidir. Güvenlik, ihtiyaçlar hiyerarşisinin ikinci basamağında yer almaktadır ki, beslenme, barınma gibi fizyolojik ihtiyaçlardan hemen sonra gelir. Güvenlik ihtiyacı karşılanmadan hiçbir bireyin sosyalleşme, eğitim ve sağlık gibi ihtiyaçlarının karşılanması mümkün değildir. Buradan hareketle de diyoruz ki, güvenlik, hava gibi, su gibi, nefes gibi olmazsa olmaz bir ihtiyaçtır ve insani değerlerin korunması arzusu içerisinde en önemli noktayı oluşturmaktadır. Başta yaşam ve mülkiyet hakları olmak üzere diğer tüm haklara karşı şiddet ve saldırı ihtimali, suç tehdidi ve tehlikeler güvenliği önemli hale getirmektedir. Ve güvenlik devletin görevi olup asla vazgeçilmeyeceği bir hizmettir. Devlet kendi varlığını devam ettirmek, toplumda barış ve huzurun gelişme ve yaşamasını sağlamak ve kişilerin temel hak ve özgürlüklerini korumak adına güvenlik hizmetini vermek mecburiyetindedir. Ve bugün ülkemizdeki idari yapılanmaya göre ülkenin genel güvenliğinden ve asayişinden sorumlu İçişleri Bakanı olup seksen bir ilin başında Cumhurbaşkanı tarafından atanmış olan devletin en üst temsilcisi olan valiler de o illerin genel güvenliğinden ve asayişinden sorumludur. Ve bu güvenlik hizmeti bugün bu devlet organizasyonu içerisinde polis, jandarma ve sahil güvenlik, yani üç büyük genel kolluk teşkilatı tarafından bir hizmet olarak vatandaşlara verilmektedir.
Genel kolluk olarak adlandırdığımız bu üç teşkilat, haftanın yedi günü, günün yirmi dört saati tüm ülkede görev yapan, idarenin emrinde olan silahlı kolluk güçleridir ve suç önleme adli görevli olarak çalışmaktadırlar. Ülke genelinde İçişleri Bakanı'na, illerde valilere bağlı olarak görev yapmaktadırlar. Genel kolluk önleyici ve adli olarak ikiye ayrılmaktadır. Önleyici kolluk, suçun oluşmasından önce mevcut kamu düzeni ve genel asayişi koruyan, suç oluşumunu önlemek amacıyla görev, yetki ve sorumluluk verilen, suç öncesi mülki amirin emrindedir. Adli kolluk ise suçun ortaya çıkmasından sonra suçu, sanığı ve delilleri saptayıp yargıya ulaştırma iş ve işlemlerinde görev, yetki ve sorumluluk verilen suç sonrası kolluk olup Cumhuriyet Savcısının emrinde çalışmaktadır. Genel kolluk kuvvetlerini görev bölgesine göre ayırdığımızda polis ve jandarma bölgesi ayrımı karşımıza çıkmaktadır. Genel kolluk yasalar gereği bütün ülke genelinde görevli ve yetkilidir. Bu ana ilkeye bağlı olarak jandarma ve polis teşkilatlarının görev alanları mülki ve belediye sınırları esas alınmak suretiyle birbirinden ayrılmaktadır. iki bin sekiz yüz üç sayılı Jandarma Teşkilat Görev ve Yetkileri Kanunu, jandarmanın genel olarak görev ve sorumluluk alanı polis görev sahası dışı olup, bu alanlar il ve ilçe belediye hudutları haricinde kalan veya polis teşkilatı bulunmayan yerlerdir demek suretiyle asli olarak jandarmanın görev ve sorumluluk alanının sınırlarını belirlerken aynı zamanda polisin de görev ve sorumluluk alanına da hukuki bir çerçeve çizmektedir. Polis yukarıdaki kanun maddesi gereği görevli olduğu mülki sınırlar içerisinde iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife Selahiyet Kanunu'nun ek dördüncü maddesine göre hizmet branşı yeri ve zamanına bakılmaksızın bir suçla karşılaştığında suça el koymak, önlemek, sanık ve suç delillerini tespit, muhafaza ve yetkili zabıtaya teslim etmekle görevli ve yetkili kılınmıştır.